نون والقلم وما يسطرون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Biliyoruz, hep bir kalem var üzerimizde. Çizerek yaratan, çizgi çizgi nakşeden ayetlerini. Nun içinde divitin lütfunu bekleyen bir katre suyuz. Satır satır dökülür günahlar. Satır satır sayımlanır dokümanlar. Nun ve kardeşleri uçuşur havalarda. Oku Rabbinin kitabını. Oku kendi kitabını. Alıcın varsa yakala havada uçuşan hurufatı. Alem uyanıkken uyumak, bir şeyler deniyordu buna. Sanal sanrıların hapsinden çık, kanatlarını kullanmayı dene ey suç ortağım. Kanatları uçabilelim diye taktı Rabbin. Külfet değil, nimet olsun diye. Alıp götürsün diye uçma, uçan anlamı. Kırık kanatlarını kır, kurtul bu baharda. Her harf bir onarıcı merhem gibi sağaltacak seni ey suç ortağı. Surayı kaleme nazar et, ey görev mahallinden kaçmış, tertil tepelerini boş bırakmış arkadaşım. Harfler yağıyor üstümüze, doldur tasını. Su taşı susuza, toprağına su serp, nun ağacı beslensin.